Niye? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde bugüne kadar, önce şunu söyleyelim, 830 binden fazla kişi bu virüse yakalandı. 46 binden fazla kişi de hayatını kaybetti. Sayılar salgının zirvesini sürdürdüğünü gösterse de Amerikan Başkanı ne dedi? İlerleme kaydettik dedi. Milli parkları, kamusal alanları açma kararı aldı. Şimdi bu kararlar acaba nasıl yorumlanıyor? İş yerlerinin açılması konusunda da ısrarcı çünkü Başkan Trump ekonominin işlemesini istiyor. Tartışmada giderek hararetleniyor. Washington'da bizi Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar bekliyor. Merhabalar Ali Çınar.
Merhabalar Başak Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi bu salgınla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tartışmalar bitmek bilmiyor ve yeni boyutlar ekleniyor. Şimdi son kararı Trump'ın tartışılıyor. Kamusal alanların ve milli parkların açılması. Nedir durum?
Evet, şu anda sizin de dediğiniz gibi rakamlar hala yüksek ve korkutucu. Son 24 saatte 1710 Amerikalı hayatını kaybetti. 800 bin üzerinde de zaten vaka sayısı vardı. Başkan Trump'ın aslında söyledikleri çok tutarlı değil. Açmak istiyor, normale dönmek istiyoruz dedi ama dün Georgia eyaletinin valisi gelecek hafta itibariyle kamu alanlarının ve iş yerlerinin açılması için bir açıklama yapmıştı. Dün akşam Başkan Trump Georgia valisine katılmadığını söyledi. Yani bir günle diğer gün söyledikleri fazla tutmuyor ama görünen o ki Beyaz Saray yönetimi ekonominin normale dönmesi için bir an önce eyalet valilerinin karar vermesini istiyor. Genel olarak çok karışık bir durum var şu anda. Yani günü gününe tutmadığını belirtebilirim. Dediğiniz gibi de milli parkları açmak için de Başkan Trump bir açıklama yaptı ama ne zaman olacağı belli değil. Vaka sayıları hala yüksek. Bizim anladığımız kadarıyla bulunduğum Washington itibariyle de 15 Mayıs'tan önce normale dönüş açıkçası pek beklenmiyor birçok eyalette.
Şimdi ama buna karşı da açıklaması vardı Trump'ın. Protesto edin demişti. Bazı, yani küçük gruplar olsa da görüldü bazı eyaletlerde dışarı çıkıp protesto gösterisinde bulunan. Bu açıdan ne söyleyebiliriz?
Evet, yani Beyaz Saray'ın veya Başkan Trump'a yakın isimler bilhassa demokrat kökenli eyalet valilerine yönelik protestolarda bulundular. Çünkü biraz politize olmuş bir durum var. Başkan Trump da bu protestoları destekliyor ve demokratik hakları diyor. O nedenle Amerikalıların artık işe dönmek isteyen ciddi bir kesim var. Zira bugün açıklanan işsizlik oranına da baktığımız zaman 26 milyon Amerikalı son 5 hafta içinde işsizlik başvurusunda bulunmuş durumda. O nedenle hem Beyaz Saray yönetimi hem de birçok Amerikalı gruplar normale dönüşü istiyor. Ekonomik anlamda göstergeler hakikaten ciddi boyutta sıkıntı yaratmaya başladı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ali Çınar. Yayınımıza katıldığınız için. Tabii biz sizden bilgileri almaya devam edeceğiz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Sağ olun.